Террористы.
Ama Budyonnovsk'ta yaptığınız terörizm değil mi? Çünkü masum insanlar rehin aldınız ve hatta o eylemde masum insanlar öldü. Bu terörizm değil mi sizce?
Ben Budennovsk'u bir gün savaşarak ele geçirdim. Dağlara çıksaydık bizi bombalarlardı. Onun için insanları topladım, rehin aldım ve hastaneye girdim. Biz zaten Budennovsk'a değil, Moskova'ya gidiyorduk. Planlarımız değişince kendimizi korumak zorunda kaldık. Onun için de orada durduk. O gün 300 Rus askeri öldürdük. 3 helikopter düşürdük. Onlar bize saldırdıklarında ilk olarak hastaneleri, doğum evlerini, petrol kuyularını vuruyorlardı. Biz zorunlu olduğumuz için hastaneye girdik. Onlar burada gelip yaşlıları, çoluk çocuğu öldürürlerken dünya neredeydi? Onlara niye terörist demediler? Bugün bana terörist demeleri umurumda değil. Benim ne yaptığımı Allah biliyor. Ben halkım için savaşıyorum. İnsanların ne düşündükleri umurumda değil.
Это видит Аллах.
La ilahe illallah, Бусулбасан нохчичу. Ла илаха иллалла, ларивес чудалахо. Ла илаха иллалла, бусулбасан нохчичу.
Какой идет, так танцует?